Sevgili arkadaşlar ve değerli basın mensupları. Bugün burada sokaklarda yaşayan dostlarımızın sesine ses katmak, hayat mücadelelerine omuz vermek için toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle bizler sosyal medya üzerinden bir araya gelmiş bir grup gönüllüyüz. Platform olarak hiçbir siyasi ideolojiye aidiyetimiz ve yakınlığımız bulunmamaktadır. Antalya Evsizlerle Dayanışma Platformu olarak kış boyunca her gece sokaklarda yaşamak zorunda olan insanlarla bir araya geldik. Bir kap sıcak çorba ikram ettik ama daha ziyade onların dertleriyle hemhal olmaya, çözümleri için kendi imkanlarımız ölçüsünde destek vermeye çalıştık. Bir tarafta Dicle'de bir kurt kapsa koyunu, ilahi adalet Ömer'den sorar onu nidalarıyla iktidara gelen AKP'nin Büyükşehir Belediyesi, diğer tarafta kendini halkçı, sosyal demokrat olarak nitelendiren CHP'nin Muratpaşa Belediyesi, kış boyunca bizim bütün çabalarımızı görmelerine rağmen üstlerine düşen sosyal devlet sorumluluklarını yerine getirmediler. Bu süreç içerisinde her iki belediye ile de birkaç kez görüşmelerimiz oldu. Bir türlü bürokratik süreçleri aşıp ellerini taşın altına koymalarını sağlayamadık. Kalıcı çözümler üretmek için çaba sarf etmek bir yana verdikleri küçük sözleri bile tutmadılar ve bizleri sürekli oyaladılar. Tüm kış boyunca sokakları görmezden gelen belediyelerin kış mevsiminin bitmesine günler kala huzur evlerini birkaç günlüğüne açıp kendi medya kaynaklarından da bunun reklamını yapmaları samimiyetten çok uzak, tamamen siyasi ranta yönelik hareketlerdi. Buradan sıcak koltuklarında oturan tüm siyasilere sesleniyoruz. Birkaç ay sonra trilyonlarca para harcayarak her biriniz seçim çalışmalarına başlayacaksınız. Kanser hastası olduğu halde bank köşelerinde yatmak zorunda olan, otobüs duraklarında biraz uyuyabilmek için son otobüsün geçmesini bekleyen, aylardır bir sıcak duşa girememiş, bir yastığa başını koyamamış insanlar varken hangi yüzle otobüslerinizde seçim şarkıları çalacaksınız? Hayatını sokaklarda harcadığınız insanlara ne vaat edeceksiniz? Bizler kış boyunca sürdürdüğümüz çorba organizasyonunu bugün sonlandırıyoruz. Edindiğimiz güzel dostlarla beraber en insani hak olan barınma ve sağlık gibi konularda projeler üretmeye ve yerel yönetimlere görevlerini hatırlatmaya devam edeceğiz. Bir insanın bile evsiz kalması yaşadığımız çağın utanç kaynağıdır. Antalya Evsizlerle Dayanışma Platformu olarak sokaklarda yaşayan ağabeylerimiz, ablalarımız ve kardeşlerimizle omuz omuza verdik. Günlük değil, kalıcı çözüm istiyoruz. Mücadelemiz insanlık onurunu ayağa kaldırana dek devam edecek, geniş kitlelerin duyarlılığına sebep olacak ve büyüyecektir. Teşekkür ederiz.
Bir toplu olarak çeksek hepinizi. Abla sen de git.